Sevgili genç kardeşim, sizler geleceğin büyük Türkiye'sinin ışığı ve umudusunuz. Bu masalarda ders çalışırken hayallerinizi büyütün. Çünkü her bir hayaliniz yarının aydınlık yolunu oluşturacak. Bizler insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla her zaman yanınızdayız. Başarılarınızla gurur duymak en büyük mutluluğumuz olacaktır. Eğitim hayatınızda başarılar diliyor, her adımda yanınızda olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Sevgilerimle.